California dreaming about you.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Battle for Middle Earth 2 Rise of the Witch King'de turnuvamızı başlatıyoruz. King Mustafa ile Blackmask maçıyla arkadaşlar. Umarım güzel bir karşılaşma olur. İzlerken zevk alırsınız diye düşünüyorum. Ve YouTube'dan izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İzleyip izleyip kaçmayın. O zaman şimdi maçımız sizlerle. Evet. Müziği de kapattık. Oyunu ekrana verdik. Bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Tamam, scoreboard'umuz da tamam. Evet, haritanın sağ tarafında Elf oynayacak olan King Mustafa. Haritanın sol tarafındaysa Isengard oynayacak olan bir Blackmask görüyoruz. Evet. Evet be, başladı sonunda turnuvamız. Bir ekonomi başlangıcı oradan, bir ekonomi başlangıcı da bu taraftan gelmiş. Evet, kargalarla Elf base'ine bakılıyor. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Evet. Bir asker çıkarma binası Elven Barak yapılıyor. Burada da Urk Pit yapılıyor Isengard tarafında. Evet, 3. ekonomi binası da geldi. Aynı şekilde Isengard'dan da geliyor. %85, %100. Ne çıkartıyor bakayım. Mızraklı. Evet. <laughs> Scoreboard efsane demiş. <laughs> Gidin ötede ağlayın ya. Evet. Mızraklılar çıkmak üzere. Buradan da okçu mu geliyor? Burada bir şey var. Kılıçlı. Aa, kılıçlı basmış. Bir daha kılıçlı basıyor.
Evet. Ne oluyor burada bakalım. Kurt inlerini almaya gitti. Karşı tarafa da saldırıya çıktı King Mustafa. Bakalım Black Mask buna nasıl bir karşılık verecek? Şu an mızraklarla bunlara dalamaz. Okçu basmış. Okçuyla tutmaya çalışacak. İkinci kılıçlı birimde yola çıkıyor. Evet, bir ekonomi binasını burada kaybetti. Black Mask başka neler oluyor diye bakalım. İkincisi askeri de geliyor Elfin. Buradan mızraklar büyük ihtimalle şuradaki kurt inine gidiyor. Burada okçularla burayı tutmaya çalışacak ama çok zor. Bu binasını da kaybetti. Black Mask Isengard diyelim ya. Isengard da binasını kaybediyor orada. Peki burada ne var? Oo, atlı gidecek. İşte diyorum ya, profesyonel oyuncular hemen şu atlı yerini yapıyor diye. Evet, okçular tutmakta bayağı bir zorlanıyor. Peşlerinden koşuyorlar ama yapacak bir şey yok. Evet, burayı da görmüş. Şimdi buraya doğru yönleniyor. Elf. Elf'in yukarıda bir birimi var. Kaçıyor. Gözü paso chatte abidik gubidik yazıp da benim burada moralimi bozmayın. Evet. <laughs> Atlılar çıktı. Elf'ten atlılar çıktı. Karşı tarafa gidiyor. İşçiyi kaybedecek büyük ihtimalle. Aa, işçiyi gördü. Üstünden geçti ama sonradan fark etti. Bakalım işçisini kaçırabilecek mi? İşçi kaçırma taktiklerini öğretmiştik. Onu yapmayacak galiba. Ne yazık ki işçisini kaybediyor Isengard. Evet, Isengard kendi kalesinde birliklerini toplamaya başladı. Herhalde biraz savunma yapacak. Freedom gelmiş. Ne demiş? Tüm turnuva tek ırk mı oynuyoruz? Hayır. Ya da evet. Dersek sen hep cüceyi mi seçeceğim mesela? 3 tane seç istediğini. <clears throat> 3 tane seçiyorsun istediğin ırkı da. Ya da aynı da seçebiliyorsun ya.
Özelden yazıyorlar mesela bana. Üçü de özel, ikisi de özelden yazdı az önce. Biri Isengard, biri Elf dedi. O yüzden şu anda Isengard vs Elf maçı oluyor fark ettiysen. İkinci maçın ne olduğunu söylemeyeceğim tabii ki de. Sürpriz olsun. Evet, buradaki kurt ini de iniyor. Elf haritaya bayağı güzel bir şekilde yayıldı. Maviyi görmüş olduğunuz gibi sadece savunma yaparken izleyebiliyoruz. Çünkü karşısındaki oyuncu bayağı bir profesyonel olduğu için Black Mask bayağı bir zorlanıyor. Çünkü turnuvaların tanınmış ismi King Mustafa. Evet, atlıları kaçırmak zorunda kaldı. Peki şu aşağıda bir şeyler oluyor. Buradan Rohan köylüleri gelmiş. Ayrıyeten okçular falan da var. Hero geldi bir tane. Kim bu? Glorfindel. Evet, Glorfindel gelmiş de bu elf niye buraya böyle bir şey yapma isteği duydu? Kalabalık orduyu gördü ya herhalde. Burada bir savunma yaparım onlara karşı diyor büyük ihtimalle. Angmar alayım da bir oyun görün. <laughs> Eğer Rev oynasaydı turnuvada kesinlikle 3 tane Angmar alırdı. 3 ırk seçeneği var yani. <laughs> Small final denip şampiyon olmuşluğu mu var? Üf yani <laughs> King Mustafa bayağı da bir kariyerliymiş o konuda. Evet. Isengard'dan buraya debuff atıldı kargalar. Bu birlikleri kaçırmak zorunda. Arkadan da ayrıyetten ekonomi binalarını yıkmak için saldırırken burada da defansa çekiyor askerlerini King Mustafa. Evet, bu asker yerini büyük ihtimal kaybedecek. Niye o kadar az vuruyorlar? Ben onu çözemedim. Bu kadar kalabalık ordu. Şu okçular burada fuzuli yaygara yapıyor o yüzden. Evet. Arwen gelmiş. Okçuları ezdirmemesi lazım. Ya Freedom. Eğer turnuvada olsaydım kendimle seni özellikle eşleştirecektim de. Ben çıkarttım kendimi turnuvadan. Kalitesi düşmesin diye turnuvanın. Evet. Elf burada Isengard'ın kurt binasını yıkıyor işte. Warg Rider çıkardığı binayı. Gözüm kaşındı çok fena. Warg Pit'i yıkıyor.
Arwen iş yapıyor mu? Rise of the Witch King'de denmiş. Yani Arwen aynı Arwen. 4'te değil de 6'da açılıyor galiba Flood'u. BFM 2 de 4'te açılıyordu galiba. Evet, okçularla bir savunma örneğini bize gösteriyor burada Black Mask. Buradaki bütün ordusunu kaybetmiş. Oyun GG'ye biraz daha yakın gibi oldu. Buradaki işçisini hemen kaçırmak zorunda, yoksa onun için pek hayırlı şeyler olmayabilir. Evet, Arwen ve Glorfindel oradaki trollü indirdi. Şimdi de mağarayı başına yıkacak zavallı troll. Gelen onlara vuruyor, giden onlara vuruyor. Şimdi Mustafa yendiği için Arwen de iyi gözükecek denmiş. Evet. Isengard'dan bu sefer filmdeki gibi bir saldırı değil, bu sefer bir savunma göreceğiz. Isengard şu an son kozlarını oynuyor gibi, bakalım ne olacak, hep beraber analiz ediyoruz. Evet, bu ekonomi binası şu an gitti diyorum. Hatta işçisini bile kapabilir. Bakayım. İşçisini bile kaptı. Ki Glorfindel de oradaymış. Arwen mi o, Glorfindel mi ya? İkisi de varmış orada. Evet, aşağıdan kalabalık bir elf ordusu gelirken anlayan anladı chatte. GG'sini veriyor Black Mask. Evet. Görmüş olduğunuz gibi 1-0 önde King Mustafa. Şimdi Holin'i açalım hemen. Holin, Holin, Holin. Şeyi seçemedim. Kendimi de Observer yapayım. Tamam. Black Mask Dwarves. Ötekisini alacaktı. Evet, özelden bakıyorum. Ne yazmışlar? King Mustafa Isengard yazmış. Black Mask ne yazmış? Cüce yazmış. Tamamdır. Onlar ırkını seçiyor. Ben de buradan scoreboard'u güncelliyorum.
Bu da tamam. Evet. Hemen ikinci oyuna geçebiliriz. 1-0 King Mustafa önde. Arkadaşlar, Dwarf Isengard tamamdır. Harita her şey tamam. Kurallar tamam. Ready'ye basılmış. Evet. 1-0 Mustafa önde. Şimdi sıra ikinci maçımızda Best of 3'de eğer Mustafa kazanırsa bir üst tura yükseliyor. Beraberlikte ise 3. maça uzayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sırada kimi alalım? Gelt'le Berili mi? Yoksa Freedom almak isterdim de Falcon ortalıkta gözükmüyor. Evet. Haritanın sağ tarafında Black Mask cücesiyle oynayacak. Haritanın sol tarafında ise Isengard oynayacak olan bir King Mustafa. Evet, iki ekonomi binasıyla başlıyor. Cüce de aynı şekilde iki ekonomi binası yaptı. <laughs> Bu tavır zorbaya geldi. <laughs> Çok mu belli oluyor? Sen de AV gidebilirsiniz. Yani bir an önce oynayayım da bitsin mi diyor. Tamam, AV'yi bul. AV'ye yaz. Bundan sonra sizi alayım. Çünkü Falcon'a nasıl ulaşacağız? Yazdım oraya ama hiç cevap atmadı. Freedom, sen de Falcon'a ulaşabileceksen turnuva oyuncusunda. Kaydettim onu da. Evet, cücelerden bir şey gelmemiş dağılık. Cüce nerede? Mızraklı yapacak o zaman. Bakayım. Evet, mızraklı basmış. Peki Isengard ne yapmış diye bakalım. Isengard bir birlik çıkarmamış haritada. Evet, kılıçlı birimlerle, Uruk-hai'lerle başlıyor. Çok sessiz değil mi ortam? Aşırı sessiz böyle. Sanki köy yerindesin. Böyle hiç ses yok. Karga oradan şey yapıyor. Hafif böyle bir rüzgar sesi. O sinek sesi bile var. Evet, kılıçlı birimleri çıkmış King Mustafa'nın. Buradan da şimdi aynı şekilde kılıçlı birim çıkartacak. Cücecikler. Allah Allah. Burayı almaya bak. Burayı unuttu herhalde ya. Burayı alması lazımdı. Ne yapıyor? Karşı tarafa bakmaya mı geldi?
Holin bayağı genişmiş denmiş. Geniştir. Evet, buradaki cücenin tünelini gördü. Cüceler oraya gidene kadar, aha, cüce gidemiyor ki, sıkıştı orada. Birimler kafayı yedi. Orasını kaybettik. Çok kötü oldu. Aşağıda almış. Tamam, burayı kurt inini halletmiş buradaki mızraklı cüceler. Şimdi bunları buraya sokup buradan çıkartacaktı ama o planı tutmadı ne yazık ki. King Mustafa anladı. Hemencik oraya gitti. Evet, gördü hemen. Daha yeni yapmıştı be. İnsaf. Biraz zaman tanı onlara. İnsaf. <laughs> Kimin repliğiydi? Boromir'in. Moria madenleri çıkışında. Hobbitler için demişti. Evet, aşağıdan da bir kılıçlı birimle saldırıyor Mustafa. Burada neler oluyor? Mızraklı ve kılıçlı cüceler iç içe geçmiş. Karşı tarafa saldıracak. Hemen ekonomi binasını kendi yıkıp parasını alıyor burada King Mustafa. Ondan sonra yukarıda bakayım neler oluyor. Burned Crush It geldi. Buradaki odunculara iki grup oduncu var. Bir de Uruk-hai var. Bu cüceler burada bence çok kötü hasar alacak. Evet, buraya bakalım ne oluyor derseniz kötü şeyler oluyor Isengard açısından. Çünkü bayağı bir sıkıştırılacak. Selam Joe, turnuva canlı mı şu an? Evet, canlı. Canlı, cap canlı. Sadece 20 saniye gecikmeli bir turnuva. Ama canlı yani. Evet, chatte yeni gelenler hoş geldiniz. Bu arada onu da söyleyelim. Evet, en gıcıklık olay, şuradan adamı çıkaramıyorsun, geri de sokamıyorsun. Böyle sıkışıyor. Çıkınca da böyle milletin içinde kalıp dayak yiyor. Çok sinir bozucu. Cüce tünellerindeki olay bayağı bir insanı geriyor. Evet, burada cüceler kaçmaya çalışıyor. Peki burada neler oluyor derseniz arkadan sürekli askerler basılıyor. Vagon lazım denmiş. Göreceğiz bakalım Beril'e karşı sen ne yapacaksın? Evet, cüceler tünele sokuluyor. Allah, birini soktu birini çıkardı. Ne yaptıysa öyle. Yani. Ateşli yapmış. Bunlar ateşli çok fena vuruyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Isengard'dan buraya bir karga basıldı. Cücelere debuff verildi. Burada mini bir meydan savaşı gibi bir şey yaşanıyor şu anda. Peki o sırada burada neler oluyor diye bakarsak çok kötü bir şekilde kılıçlı birimlerin yarısını trolle kaptırmış. Ama üzülmesine gerek yok. Nasıl olsa arkada yenileri var. Yani. Evet, cüceler bayağı güçlü olmalarına rağmen tutunamıyorlar. Çünkü başlarında bir debuff veren karga var. Ayrıyetten kalabalık bir Isengard ordusu. Yani yine iyi bile dayanmışlar kargaya rağmen. Joe oyuncuları gelme. Vallahi ben onu bunu bilmem. Ben Beril Gelt maçında açık ara Beril'i tutuyorum. Gönlümüz Beril'in kazanmasından yana. Ama şu an için tutuyorum. Yayınını yaparken tarafsızım yani. Oynanmayan bir maçta tarafımı tutuyorum ama o maç oynanırken tarafsızım. Kaybedersem Joe beni gerdiği için diye güzel bir bahane de süretmiş şu an. Üretmiş. Evet. Burada balta atan cüceler de gelmiş. X-Tower mıydı bunlar, neydi? Harita görmüş olduğunuz gibi bayağı bir artık kırmızıya ait. Yani cücelerle fena oynamadı aslında Black Mask. Yani daha iyi dayanıyor en azından Isengard'a göre. Evet, ayrıyetten buradaki kurt inini de alıyor. Haritadaki layer'ları güzelce creep'leri temizliyor. Cüce işçisi de <laughs> ne çektiği vardı garibimin. Oradan oraya, oradan oraya koşuyor. Burada ne oluyor? Haritanın her yerinde adam ya. <clears throat> Evet. Troll'un icabına Lurs'la bakacak. Evet, burada yine bir mini meydan muharebesi göreceğiz. Şu an şunu fark ettim ya. Isengard'da okçu yok mu? Aynen öyle. Okçu çıkarmadan oynuyor. Okçu çıkarmadan oynuyor. Belki şu balta atanların sayesinde birazcık daha defansa yatabilir cüce. Çünkü arkada onlar önde askerler savaşırken arkada bayağı iş yapabilirler diye düşünüyorum.
Evet. King Mustafa açısından oyun daha önde gidiyor. Evet, Lurtz burayı temizlemiş, paraları almış. Şimdi karşı tarafa gidiyor. Karşı tarafa gidemiyor. Cüceler güzel bir defans örneği sergiliyor bize. Aa, gitti. Fazla birim olmamasına rağmen şu Isengard'da şu işçiye nasıl vurduğuna bakar mısınız? Bayağı sağlam vuruyorlar ha. Tower Defense ne zaman? Bugün bitiririz turnuvayı. Bugün turnuvayı bitirelim mi? Bir günde biten turnuva olarak tarihe geçer be. Falcon da gelirse bu turnuva bugün biter ha. Evet. Cüce çok güzel defansa yattı. Evet. Buradaki troll mağarası da düşmek üzere. Başka neler oluyor? Şimdi cüce orduyu toparlamış. Şimdi şey yapacak herhalde. Şunlarla oyalarken bunları içe sokacak. İşçisi nerede? İşçisiyle karşıya gider diye düşünüyorum ama yok öyle bir durum. İşçisiyle karşıya şuraya bir yere atsa, bir tünel atsa karşı bir saldırı, asker binalarını yıkma falan iş yapabilirdi. Evet, buraya hem Burn It Crush It, yani hem buff atılmış buraya hem de Palantir basılmış Isengard'lı birimlere cüceler karşısında aşırı hızlı oldular bu sayede. Evet. Buraya da cücelere buff geliyor ayrıyetten. Uf, Isengard parçaladı, şuraya bak. Ha, bir de debuff geldi ayrıyetten cücelere. Bugün bu turnuva biter biter. Ya Lurtz, bir de Lurtz'un buff'ı var mı burada? Ona bakacağım da Lurtz'u göremiyorum. Lurtz'u gören var mı? Aa, yok, bu Lurtz değil. Evet, GG denmiş. Evet, King Mustafa 2-0 yapıyor arkadaşlar. Ve bir üst tura yükseliyor. Black Mask'e katıldığı için teşekkür ediyoruz. King Mustafa'yı da buradan tebrik ediyoruz. Evet. Hemencik maçtan çıkalım. Abortlayalım böyle. Hemen scoreboard'u da yazayım. Ondan sonra da Şu şekilde 2-0 yapalım. Evet. YouTube'dan izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni videolardan haberiniz olur. Videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Yorum atarsanız da tadından yenmez dedikten sonra o zaman bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.
You.